Yani Efendi Hazretlerimize rabıtaya devam etme hususunda bize bu Risale-i Kutsiye'den yol var mı? Var. Hasan Efendi'ye gittik. O da ne dedi? Eskisi gibi olacak dedi. Madem ki ahirette olan şeyhe de rabıta yapılabiliyor. Bu hususta eskisi gibi olacak. Efendi Hazretlerine rabıtaya devam edilecek diye buyurdu. Biz tamam diyoruz buna. İki tane vefat etmiş şeyhimize rabıta yapıyoruz tarikatte. Rabıta kısmında iki tane vefat etmiş diyorum. Onların birincisi yani sıra itibariyle Şah-ı Nakşibend Hazretlerimiz, ikincisi rabıta sırasında ikincisi Resulullah Efendimiz, bir de diri hayatta olana rabıta yapıyoruz. O da şeyhimiz. Şeyhimiz Efendi Hazretlerimizdi, vefat etti. Sen şimdi ona sağ diyebilir misin? Diyemiyorsun. Vefat etmiş efendim.